Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında Galatasaray deplasmanda Eintracht Frankfurt ile karşılaşacak. Deutsche Bank Arena'da oynanacak maç öncesinde Okan Buruk, kadro tercihini değerlendirdi. Okan Buruk'un açıklamaları şöyle: Şampiyonlar Ligi'nde ilk kurayı bekledik. Deplasmanda başlıyoruz. İyi bir takımla karşılaşacağız. Yeni gelen oyuncular yavaş yavaş takıma adapte oluyor. Ligde iyi bir durumdayız. Şampiyonlar Ligi'ne kazanarak başlıyoruz. Bu maçlar sert maçlar. Mental olarak maçın içerisinde olmalıyız. Sadece başlayan değil, sonradan giren oyuncular da çok önemli. Savunmada ve hücumda neler yapabileceğini düşünerek böyle bir 11'yi çıkardık. Bu heyecanı yaşıyoruz ve Türkiye'ye ve taraftarlara layık olmak istiyoruz. İnşallah güzel ve tribünde olaysız bir maç olsun. Taraftarımızın bizi ne kadar sevdiğini biliyoruz. Üzerimizde inanılmaz bir sorumluluk var. Onları mutlu etmek istiyoruz. Çok iyi işler yapmamız gerekiyor. Rakibimiz bizden daha genç bir takım ama biz daha tecrübeliyiz. Oyunu doğru yönetmeliyiz. İki takımın oyunları benziyor. Kalite işi belirleyecek. Önemli, milli oyunculara sahibiz. Sane için de milli takım hocasının bir lafı vardı. O da görmek istiyor.